Ey hesap gününün sahibi, rahmeti gazabından çok, ilk emri oku olan alemlerin Rabbi Allah'ım, ilahi huzuruna gelip el açtık. Dualarımıza icabet edeceğini, fazl-ı kerem sahibi olduğunu, istediğimiz her şeyin hayırlı olup olmadığını bilip, ona göre muamele ettiğini bilerek senden istiyoruz. Allah'ım, sen çok affedicisin ve affetmeyi seversin. Beni de affeyle. Rabbim, bana rahmet kapılarını ve fazl-ı kerem hazinelerinin kapısını aç. Sen ikram edenlerin en keremlisisin. Allah'ım, doğu ile batının arasını nasıl uzaklaştırdınsa beni de günahlarımdan öyle uzaklaştır. Ya Rabbim, günahlarımın tamamını, küçüğünü ve büyüğünü, ilkini ve sonunu, gizlisini ve açığını bağışla ya Rabbim. Rabbim, İhlas suresinin hakkı için bizi kendi iradesiyle ihlaslı olan ve senin ihlaslı kıldığın kullarından eyle. Amin.